Çöpe atla, ee, hemen bakıyorum sana. Gel kanka. Şuradan bir ilk önce Minotaur'u halledeceğiz.
Abo en sikindirik yere geldik ya.
Ancak
Hiç sevmiyorum burayı.
yıka yaka gideceğiz, tamam mı kanka?
Tamam yıkak buranın amına koyak ya. Gel.
Hadi bakalım. Nereden bulursan oradan aşağı iniyordun değil mi kanka?
Hı hı. Yıkmaya başlasak mı acaba?
Yok ben buldum yeri.
Tek de bulmamız imkansızdı bu arada amına.
Nasıl imkansız oğlum, bulduk işte.
Nasıl bir adamızı başardık. Yok böyle hiç kimse saldırmadı bir de bize. Biz böyle geldik. Raconu kestik.
Siktir olduk ondan sonra.
O kısmı yapmadık da.
Dedik bizim iş. Ben baya baya koşa koşa gidiyorum ha bu arada.
Evet yetişmeye çalışıyorum sana. Ay.
Dur. Selam. Daha buldum. Yok bulamamışım.
Buradaydı oğlum. Bir de bakalım.
Emin misin burada olduğunu? Değil bence. Bana vurmalar üstünde değil şu an bu arada.
Oradan geldik, oradan geldik bak, oradan geldik. Geldiğimiz yere gidiyorsun gibi.
Tamam kanka ben bayağı bir arıyorum şu an ya etrafı. Ben bir kendim arayacağım, bulacağım ya.
Şimdi öteki tarafa gideyim.
Arkadaşlar bulduk.
Ne? Anasını sattım. Şimdi ben bunu bir döveceğim var ya. Bu labirenti yapan sensin değil mi? İbne? Gel.
Vuruyor.
Aa, niye vurdun oğlum?
O vuruyor, o vuruyor.
Vur sen vur vur. Biz sana göstereceğiz dünya kaçacak. Gel. Anasını satayım gel lan buraya sen. Sen ne lan buraya sen? Vur. Bunlardan biri bana lazım.
Ama başarım gelmedi.
Lan başarım gelmiyor oğlum zaten. Bu ejderhayı yenmek için önemli.
Öyle mi?
Bir izninle ben bir şu üstümdeki gereksiz itemleri buraya boşaltayım da.
Boşalt. Bir sürü sandık alıp koyacağız amanım artık.
Yeter artık ya. Bu nedir be? Bu şeyin baltası sana geldi ya kanka. Onu bir iki dakika bana versene. Yakıştı mı?
Güzel de. Gari şey mi oldun usta?
Aa, pardon. Kaç vuruyormuş bu arada bu?
Anladın ki.
Kanka on vuruyormuş. Önce böyle kanka koşarak gelince de on bir vuruyor. Al.
Ya burada at kes.
Şimdi şu güveç var ya kanka. Önemli olan bu. Me Strong Off var ya.
He.
Önemli olan o. Şimdi direkt yukarı çıkmak lazım.
Abi amanım yani aşağı girsek artık. Önceden girecektik yani. Aşağı.
Doğru doğru. Bunu yiyeceğiz. Ben niye yiyemiyorum bunu? Çünkü acıkmam lazım.
Birbirimize bırak.
Dur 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 daha fazla vurma. Biraz daha acıkırım ben. Kıyafetleri çıkardım acıkmak için ki artık yiyebilirim.
Bana da bırak da biraz.
Evet. Neyse sağ vurayım mı?
Tamam yeter yeter. Öleceğim dur lan. Bence çıkartamaz amına koyayım.
Yumrukla vuruyordum lan. Aa evet. O şeyi içtim doğru hatırlıyormuş.
Bas.
Gel lan buraya. Sen saklımın haydırası. Aa, çok daha az hasar alıyor bu.
Bayağı yeniyoruz.
Bu hiç saldırmıyor lan. Bir saldırsın biraz. Dur bir. Yazık hayvan birazcık saldırsın abi.
Oğlum ölüyorum ölüyorum şu an.
Bak söylüyorsun lan. Sen kimsin lan?
Oğlum beni bir ateş bastı tane.
Tabii kendim o kadar vurulmasaydık iyiydi. Doğru. Niye?
Geber artık. E, yaktı ya. Yakmasa halledeceğim de. Niye oğlum bu canı bir dolmadı lan? Bu ne ya? Sen kafasına mı vuruyor?
Abi bizi yaklaştıran buydu ha. Hadi tamam hadi öldü nefes bitsin. Kafası bende. Ben de atacağım.
Oğlum bunlar atacağız.
Oo yakıştı lan.
Teşekkür ederim. Suyun üç tane kafası yok mu usta? Niye üçü de gelmedi?
Ne kafası? Yok oğlum bir tane çıkıyor. Diğer ikisini yanlışlıkla kesmişiz. <laughs> Kanka geçen seferki mekan var ya işte o yeraltı şövalyesi mekan. Şimdi oraya gidiyor.
Bakayım. Burada değil.
Beni kendi, beni kendi tepede.
Şu gazın olduğu yer var lan bende.
Oranın hemen yanı şey işte kanka.
Bakın bir dakika.
Bekle.
Ben manuel yok. Hı. Hani ben açlıktan öleceğim lan. Hani benim bir altımı kırmam lazım. Oh be. Sağ ol kanka. Şimdi burada bir yerde benim kesin açtığım bir delik var. Hatta hemen burayı o taraftaymış. Şu tarafta olması lazım. Tamam, şu taraftan geçince kanka benim burada bir yerde açtığım bir delik var.
Neredesin?
Beni kendine T P'lemedin değil mi? Beni o kadar gitmiş ki sen beni kendine mi T P'ledin anasını satayım?
Ben yanlışa bastım.
Tamam kanka. Şimdi burada bir yerde bir delik olması lazım. Bakayım.
Beni niye bu kör sesi geliyor?
Tamam ya şu. Gel.
Beni ben de ben de ben kör oluyorum. Sen kör oluyorsun mu?
Ben tam yerinden geçtiğim için kör olmuyorum kanka. Fazla gidik. Fazla gittik. <laughs> Fazla oldu. Ee, Hydra neredeydi hacı? Hydra burası. Twilight Beach nerede? Tamam kanka. Naga ile şey kaldı bir tek. Hadi onları da sen koy. Naga ile kraliçeyi koyacağız.
Ben, ben Naga ben giyiyordum galiba. Bu Naga mı bu?
Kraliçe e, o Naga, şuradaki de kraliçe. Öyle olması lazım.
Acaba bir, bir kişi mi açabiliyor?